Kontrol et kimin yok. Öğretmenlerden hep istediğimizi zannediyoruz ama.
Ya muhtemelen zaten hep...
Karneleri burada verebilir. İl Milli Eğitim Müdürümüz.
Öyle mi?
Hı hı. Hepsini burada verebilir.
Bunlar diye bir şeye gerek yok. Hani şuradan açacak şimdi. Kimmiş bu çocuk?
Biz 2-2 koyduk.
Evet, Toprak Ünlü.
İç içe koyduk.
Hoş geldin. Ne girsinler? Şuradan başlayalım.
Video mu?
Video.
Nehir. Karne mi alacaksınız?
Evet. Evet.
Peki mutlu musunuz karne aldığınız için?
Evet.
Sen mutlu musun?
Hı hı.
Arkaya senin kardeşin yanına alalım mı yan yana? Annen hemen hemen şeyi koydu. Kapıyı kapatayım mı?
Öğretmenimiz de hatta çok karıştırıyor. Böyle bir keresinde bizi çağırırken bana Asya demişti, kardeşime Eylül demişti. Heyecan, mutluluk, neşeliyim.
İkizinle birlikte okumak nasıl?
Çok güzel bir şey. Evet, çok karıştı. Arkadaşlarımız bile çok karıştırıyor.
Nasıl yardımcı oluyor mu sana? Ne konularında yardımcı oluyor mesela?
Matematik. Matematik.
Evet, hanginiz matematiği daha iyi?
Onun.
Senin hangi derslerde daha iyisin sen?
Hayat bilgisi.
Eylül ayında başladığımız 2022-2023 eğitim öğretim yılının ilk dönemini bugün itibariyle sonlandırıyoruz. Okulumuzda 762 öğrencimiz var. 762 öğrencimizin 36 tanesi ikizlerden oluşmaktadır. Bu duygu ve düşüncelerle 6 Şubat 2023 Pazartesi günü öğrenci ve velilerimizle sağlıklı bir ikinci dönem başlangıcı olması temennisiyle hepsine iyi tatiller diliyoruz.
Mutluluk verici bir şey. Sene sonunu, birinci dönemin sonunu problemsiz bir şekilde getirmek, hele hele böyle özel bir sınıfta öğretmenlik yapmak, onlarla birlikte sene sonunu getirmek gerçekten insanı mutlu ediyor, heyecanlandırıyor. Çocuklarımız gayet başarılı bir şekilde dönemi tamamladılar. Huzurlu bir şekilde tamamladık. Özellikle koronanın etkisi bayağı çocukları etkilemişti. Bir araya gelmeleri çocukları çok mutlu etti. Bizleri de çok mutlu etti. Okula kavuşmuş olmaları, birbirlerine kavuşmuş olmaları gerçekten eğitimin okulda yapıldığını bize bir kez daha gösterdi. Çocuklarımız mutlu, biz mutluyuz. Umarız ikinci dönemde aynı mutlulukla devam ederiz ve yılı böyle tamamlarız diye düşünüyorum. Çocuklarıma da ailelerine de gerçekten çok teşekkür ediyorum. Mutlu bir dönemimiz oldu. Peki bu karnelerinizi sizin aileniz versin ister misiniz? Velinizi çağırayım mı? Gelsin mi? Tamam Ahmet Bey, gelir misiniz? Evet, bir alkışlayalım çocuklar. Evet. Buyurun çocuklar.
Gösterin karnenizi hadi.
Aferin size. Sevinçliniz. Karnelerimizi aldık mı, alacak mıyız?